Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma.
Dışarıda deli dalgalar gelip duvarları yalar. Seni bu sesler oyalar, aldırma gönül aldırma dizelerinin Sebahattin Ali tarafından yazıldığı Tarihi Sinop cezaevinden hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sabahattin Ali bin dokuz yüz otuz iki ve otuz üçlü yıllarda tutuklu kaldığı hücresinde duvarın hemen arkasında Karadeniz'in hırçın dalgalarının kale duvarına vurmasıyla ruh dünyasında hayalini kurduğu özgürlüğün hasretinden dolayı bu şiiri kaleme almıştır. Sinop cezaevi tarihi dört binli yıllara dayanır. Gaskalların inşa ettiği ifade edilen bu kale surları ve içerisinde zindanların olduğu bu binalar daha sonra Greklerin, Romalıların, Bizansların, Selçukluların Osmanlı hakimiyetinden sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin uzun müddet cezaevi olarak kullanıldığı müştemilatın içerisindeyiz. Cezaevini tarihi kılan özelliklerinin başında iki tarafının denizlerle çevrili oluşu ve büyük kale surlarından ibaret oluşu. Dolayısıyla bir mahkumun kaçmasına imkan vermemektedir. Evliya Çelebi Sinop cezaevini tarif ederken üç yüz demir kapısından ve gardiyanların kollarının demir parmaklıklara bağlı olduğundan her birinin bıyığından on mahkumun asıldığı ve gardiyanların birer ejderha gibi bırakın bir mahkumun oradan dışarı çıkmasının bir kuşun bile cezaevinden uçma ihtimalinin olmadığından söz eder. Farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış tarihi surlarla çevrili bu cezaevi, nice mahkumun hayallerini çaldı, nice tutsakların gelecekleri karardı. Hayal dünyaları dört duvardan ibaret kaldı. Ama içeride bulunan insanlar bir gün hayalini kurdukları özgürlüğe ulaşacaklarına dair hiçbir zaman umutlarını kaybetmediler. Burada yıllar yılı ne insanlar geldi, hapis yattı, tutsak kaldı. Bu insanlar şimdi nerede? Öldüler mi, yaşıyorlar mı, neredeler? Yaşayanlar bilir ki buranın acı hatıralarını içlerinde her daim saklarlar.
Tıpkı dünyada aynı böyle cezaevi gibi aslında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ifadesinde yerini bulan dünya müminin zindanıdır. Peygamber aleyhissalatu vesselam aslında dünya müminin zindanıdır derken dünyayı kötülemiyor. Bu hadis-i şerif müminler ahirette cennetteki köşklerine yerleştikten sonra dünyaya şöyle bir göz attıklarında dünyada yaşadıkları en konforlu hayatın bile, mutlu, keyifli hayatın bile cennete kıyasla aslında bir zindan olduğunu, bir hapishane hayatı olduğunu ifade edecekler. Kafir için ise dünya bir saray gibi. Çünkü ebedi kalacakları cehennem ateşini gördüklerinde dünyadaki yaşantılarının en acısı bile, en sıkıntılı anları bile onlar için dünyayı saray gibi görmelerine sebep olur. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Kur'an'ın en güzel kıssası olarak anlatılan Hazreti Yusuf kıssasında Hazreti Yusuf'un hapishane hayatından bahsedilir. Hapishane arkadaşlarından, hapishaneye giden süreçten bahsedilir. Yusuf Aleyhisselam'ı biliyorsunuz, kardeşleri kuyuya attılar. Kıskançlıklarından dolayı onu kervancı çıkardı ve Mısır'da onu sattı. Mısır'ın azizi Yusuf'u kendilerine güzelce hizmet edecek diye onu satın aldılar. Yusuf büyümeye, serpilmeye başladığında Mısır azizinin hanımı ondan murad almak istedi. İşte Yusuf Aleyhisselam'ın iffeti, hayası, edebi, dürüstlüğü burada ortaya çıkıyor. Yusuf Aleyhisselam asla böyle bir hareketin kabul edilemeyeceğini, Allah'tan korkacağını ve efendisine ihanet edeceğini düşünerek bunu ben kabullenemem dedi. Kur'an-ı Kerim'de bu olay Yusuf'a Züleyha meyletmişti. Eğer Yusuf da Allah'ın burhanını, onun büyüklüğünü, yüce kudretini, varlığını kendi vicdan dünyasında görmemiş olsaydı o da meyledecekti diyor. Ama Yusuf Aleyhisselam bir sarayın içerisinde soylu bir kadının teklifine karşı bütün kapılar da kilitlenmişken ben Allah'tan korkarım dedi. Ve Yusuf Aleyhisselam zina teklifi karşısında hapishanede, zindanda olmayı tercih etti. Bir iffetli gence de, bir hayalı edepli gence de yakışan buydu. Yusuf Aleyhisselam'ın iffeti, hayası, edebi dillere destandır. Eşcinselliğin ve zinanın da tartışıldığı ve Kur'an hükümlerinin birilerinin garibine gittiği, Kur'an hükümlerinin nefret dili olarak ifadelendirdiği, bu tür Kur'an'a olumsuz bakış açılarının yaşandığı bu dönemde Yusuf kıssasında anlatılan ve Yusuf'un iffeti ne kadar da anlamlıdır. Yusuf Aleyhisselam zindanda kalmayı tercih etti zina teklifi karşısında. Edebi, hayası, gençliğin güzelliği burada saklıdır. Zina Kur'an-ı Kerim'de büyük bir kötülük olarak, fuhşiyat, sapkınlık olarak nitelendirilmiş.
Hele bir de eşcinsellik, bu lanetlenmiştir. Bundan dolayı birilerinin alınmasına, birilerinin kırılmasına gerek yok. Seni yoktan var eden, alemlerin Rabbi olan Allah, senin fıtratını, senin doğanı, sana yakışacak en güzel hayatı, evliliği ve nikahı var etmiş. Dolayısıyla Allah Celle Celaluhu insan soyuna erkeğe kadın, kadına da erkeği evlenmesini emretmiş. Yusuf Aleyhisselam'a bu zina teklifi karşılığında Yusuf Aleyhisselam kapıya doğru koştu. Şimdi bugünün gençleri bizler, Kur'an'dan ilham almayan ve Kur'an terbiyesi olmayan bizler, gençlerimiz bir sarayda soylu bir kadının zina teklifi karşısında bütün kapılar da kilitlenmişken acaba kapıya doğru mu kaçarız yoksa Allah muhafaza bu kötülüğü mü işlemiş oluruz? Yusuf Aleyhisselam bizim için, bugünün Müslüman gençleri için en güzel ideal örnektir. Yusuf Aleyhisselam kapıya doğru koştuğunda Mısır Aziz'i kapıyı açtı. Ne oluyor burada dediğinde Züleyha, senin kölen ailene sarkıntılık yaptığında bunun cezası ya hapse atılmak ya da bunu öldürmektir der. Yusuf Aleyhisselam ise ben masumum, ben kesinlikle böyle bir olaya kalkışmadım dese de Yusuf Aleyhisselam evde bir hizmetlidir, onun sözü dinlenmez. Ama görgü tanıklarından bir tanesi der ki gömlek önden yırtılmışsa Yusuf suçludur. Eğer gömlek arkadan yırtılmışsa Yusuf masumdur, kadın suçludur der. Ve olayın hakikati ortaya çıkmasından sonra soylu ailenin ve Aziz'in şerefinin kurtarılması için Yusuf Aleyhisselam zindana, hapishaneye atılır. Nasıl olsa zindana atıldım, hapisteyim. Benim hayatım dört duvar arasında. İnsanlara iyiliği, hakikati, güzelliği tebliğ edemiyorum diye umutsuzluğa kapılmadı. Hapishane arkadaşlarına dini anlattı. Allah'ın emirlerini ve bir temiz fıtratın, bir insanlığın nelere sahip olması gerektiği noktasında tevhidi anlattı. Ya sahibe-i sicni, ey benim hapis arkadaşlarım, e erbabun müteferrikûne hayrun emillahül vahidul kahhar. Söyleyin bana, bir olan Allah'a inanmak mı daha doğrudur, hayırlıdır? Yoksa birçok tanrının, birçok ilahın olduğu bir dine inanmak mı daha akla yatkındır? Bunu sorguladı. Yusuf Aleyhisselam hapishane arkadaşlarına dini tebliğ etmeye devam etti. Allah'ın dışında uydurduğunuz varlıklar gerçek Rab değildir. Sizin ve atalarınızın uydurduğu putlardır. Onlardan bir hayır, bir fayda yoktur.
Dolayısıyla sizi yaratan ve yaşatan Rabbinize kulluk edin dedi. Hapishaneyi Medrese-i Yusufiye'ye çevirdi. Oradaki insanların rüyalarını tabir etmeye başladı. Allah öyle bir meleke vermişti Yusuf Aleyhisselam'a. Doğrusu mucize vermişti. Hapishane arkadaşları gördükleri rüyayı doğru, güvenilir ve hapishane içerisinde hiçbir olumsuz yanını görmedikleri iffet timsali Yusuf Aleyhisselam'a soruyorlar. Yusuf da rüyalarını tabir ediyordu. Ve Yusuf Aleyhisselam'a günün birinde ihtiyaç duyulur. Kral bir rüya görür. Rüya tabircilerinin hepsi çağrılır ama rüya bir türlü tabir edilemez. Kralın suyunu taşıyan adam, ben hapiste birini biliyorum bu rüyayı tabir edecek. Ve Yusuf'a olay anlatılır ama Yusuf, benim hapse atılmamdaki suçsuzluğumu önce itiraf edin der. Ve Yusuf'un suçsuzluğu açığa çıkar ve Yusuf Aleyhisselam doğruluğundan, iffetinden dolayı hiçbir şey kaybetmemiştir. Zindan onu eğitmiştir. Zindan onun doğruluğunu tescillemiştir. Yusuf Aleyhisselam hapisten çıktıktan, zindandan kurtulduktan sonra onu büyük bir dünyevi makam bekliyordu. Mısır'ın Maliye Bakanı. Kralın gördüğü rüya doğrultusunda Yusuf'un tabiriyle silolara buğdaylar stoklanacaktır. Ve kıtlık dönemi gelecektir. Bu kıtlık dönemi içerisinde hazırlık yapılmalı. İşte Yusuf Aleyhisselam Ekonomi Bakanı olduktan sonra ülkenin ekonomisinin istikrarlı bir şekilde nasıl yürütüleceğine dair kuralları, kaideleri belirler ve insanların bu kıtlık yıla nasıl hazırlık yapmalarına dair duyurular yapar. Ve Yusuf Aleyhisselam zindandan kurtulmuştur. Mevlana Hazretleri insanın faniliğini anlatırken sen kendini yaşıyor zannediyorsun. Halbuki sen beden zindanında mahpussun. Zindandan kurtulur, beden kuyusundan çıkabilirsen Yusuf gibi Mısır'a sultan olursun. Dolayısıyla muhterem kardeşlerim, aslında hepimiz dünyada hapis hayatı yaşıyoruz. Eğer şu kalp, eğer gönül Allah ile buluşmadıysa, Rabbi ile bağlantıya geçmediyse bedenin üzerinde bir hapis hayatı yaşıyor. Beden kafesinde Allah'a ulaşmak isteyen kalp çırpınır, zorlar, yerinden çıkacak gibi olur. Çünkü insanoğlunun fıtratına Allah Azze ve Celle Rabbi ile buluşmasını, dine yönelmesini emretmiştir. Dolayısıyla aslında biz insanlar hepimiz günahkarlar, büyük dünya hapishanesi içerisindeyiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifte, şeriflerinde ifadelerini bulduğu, cennete ulaştığımız zaman dünya zindanından kurtulmuş oluyoruz. Aslında zindan hayatı yaşayan insanlar eğer suçlu değillerse Zindanın içerisinde de olsalar, Allah'a inanmışlarsa onlar bahtiyardır. Ama nice insanlar vardır ki Kızılay Meydanı'nda, özgürlük meydanlarında yaşadıklarını, dolaştıklarını zannederler. Eğer Allah'a iman etmedilerse, eğer Allah'ı tanımadılarsa, Rablerine sadakatle bağlı kalmadılarsa aslında hepsi esirdir. Tutsak hayatı yaşar. Niye? İnsanoğlu eğer Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz aleyhisselamın getirdiği hakikatlere, evrensel mesajlara inanmadıysa o dünyanın esiridir. O nefsinin esiridir. Yusuf aleyhisselam insanın nefsine uymasıyla ilgili olarak innen nefse leemmâretun bis-sû'i illa ma rahime rabbi buyuruyor. Nefis muhakkak suretle kötülüğü emreder. Ancak Rabbimin bağışlaması, acıması müstesna. Yani Rabbimin bağışlaması ve acıması olmasaydı ben de bütün insanlar nefislerinin mahkumu, nefislerinin esiri olurdu. Dolayısıyla muhterem kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'in ilk rahmet günlerini yaşadığımız şu günlerde nefsin bu ezici baskısından kurtulmak için Allah'ın emri olan orucu tutuyoruz. Oruçla birlikte nefsimize hakim olmanın yollarını öğreniyoruz. Sair zamanda kimi zaman gaflete düşüp nefsiler, nefsimizin ve arzumuzun istikametinde gittiğimizde aslında özgür olduğumuzu, modern yaşadığımızı zannediyoruz. Halbuki prangaları ayaklarımıza, kelepçelerimizi elimize vuran nefis bizi istediği yere götürüyor. İnsan onuru ve şerefi Allah'a bağlılığı ölçüsünde makbuldür. Değerli kardeşlerim, yeryüzündeki cezaevleri suçluların kaldığı yerlerdir. Aslında asıl korkulacak yer ahiretteki cehennem azabı, cehennem hapishanesi. Buradan bir gün kurtulacaktır. Buradan bir gün özgürlüğüne kavuşacaktır insan. Ama inanmazsa, kafir olursa, Allah'ın ayetlerini inkar ederse ve Rabbimizin indirdiği ayetlere bunda nefret söylemi var, bu kabul edilemez, bu bu çağa uygun değildir, bu modern hayatla bağdaşmıyor dersen, geçici dünyanın şu hapishaneleri senin için bir saraydır. Ve içerisinde ebedi kalacağın, etrafında Allah'ın emirlerine etmeyen cehennemin bekçilerinden bahseder Kur'an.
İsyan.
Dolayısıyla muhterem kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'in şu rahmet günlerinde sizde, sizlere müjdeli haberler vermek isterim. Ama bir taraftan da Kur'an'ın tehdidini ve Allah'ın azabını da insanlara hatırlatmamız lazım. Rabbimiz oruç tutanlara cennetten Reyyan kapısından gireceklerini müjdelemiştir. Onun için muhterem kardeşlerim, nefsi yenmenin, Zihin dünyamızda bizi Allah'a götüren yollardan geri kalmamız için bize hapis hayatı yaşayan, özgürlüğümüzü elimizden alan, zihnimize prangalar vuran ve gönlümüze kelepçeler vuran bu nefsin esaretinden kurtulmak için Allah'a iman etmek lazım. Değerli kardeşlerim, sahabe-i kiram ilk dönem Müslümanlara baktığımız zaman Hazreti Bilal'e o kadar büyük işkenceler etmişler ki Bilal, Bilal-i Habeşi radıyallahu anham, peygamberini inkar et, Allah'ın indirdiği bu dini terk et dediklerinde o sahranın yakıcı güneş ateşinde Allahu Ekber, Allahu Ekber demeye devam etmiş. Gün gelmiş, Mekke İslam'la şereflenmiş. Sahrada güneşin yakıcı ateş, yakıcı ateşi altında Allahu Ekber diye bağıran Bilal-i Habeşi'nin o sesleri Allah nezdinde kabul olmuş ve Bilal-i Habeşi Mekke'nin fethinde Kabe-i Muazzama'nın damına çıkma gibi şerefli bir konuma yükselmiştir. Bu davayı, İslam davasını omuzlarında getiren sahabe-i kiramın çektiği çileleri, cefaları, sıkıntıları, ödedikleri bedeli unutmamamız lazım. Onlar işkencenin en ağırını çektiler. Cezanın en büyüğünü ödediler. Hubeyb'i cezalandırmak, asmak, idam etmek üzere Mekke'nin dışarına, dışarısına çıkardıklarında ona son kez dediler ki, şimdi bu idam sehpasında sen değil de senin çok sevdiğin efendin Muhammed Mustafa olsun ister misin? Hayır dedi Hubeyb, asılacağını bildiği halde son nefesinden önce. Bırakın onun bu dar ağacında asılmasını, Medine'de yürürken ayağına bir diken batmasına bile gönlüm razı değildi dedi. O kadar peygamberi sevmişler, İslam'ı o kadar içselleştirmişler ve bu davanın bedelini ödeyerek bize kadar getirmişler. Allah Azze ve Celle insanlara ceza vermeyi, eziyet etmeyi murad etmez. Kendisi rahmetim gazabımı geçmiştir der. Ceza yurdu, mükafat yurdu ahirettedir. Allah Celle Celaluhu kimseyi dünyada cezalandırmak istemez. Ama insanlar kendi hatalarının, kendi yaşamış olduğu yanlışlarından dolayı cezalarını çekerler. Onun için Yüce Rabbim, yeryüzünde başınıza gelen bela ve musibetler sizin yaptıklarınızdan, elleriyle yaptıklarınızdan dolayıdır. Ama Allah çoğunu affeder buyurur. Şimdi değerli kardeşlerim, Dünyada sıkıntıyı yaşayan, çileyi çeken, bedensel sıkıntı, hastalık, dert, keder, musibet, bütün bunlar Müslümanların günahlarına kefarettir. Derecelerinin yükseltilmesi içindir. Allah kimi zaman müminlere ezeli ilmiyle cennette büyük köşkler, büyük makamlar hazırlamıştır. Ama oraya ameliyle ulaşamamıştır. Ama sevdiği dostuna Allah kendini hatırlaması, dua etmesi, şifa istemesi için dert, hastalık, keder, musibet verir ardı ardına. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müminin haline gıpta edilir. Onun başına bela geldiğinde sabreder, kazanır. O nimetle donatıldığı zaman ona da şükreder, o zaman da kazanır buyuruyor. Bizler Yüce Rabbimizin cezasına değil, rahmetine, lütfü, inayetine muhtacız. Ona talibiz. Rabbim şu Ramazan-ı Şerif'in rahmet dolu günlerinde ona gerçekten yalvarıp yakarabilmeyi, günahlarına tövbe edebilmeyi, gerçek kurtuluşu kazanabilmeyi bizlere lütfeylesin. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum.